Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Şükrü hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bir önceki videomuzda, eğitim videomuzda Moving Average yani hareketli ortalamalara giriş yapmıştık. Bu videomuzda da E M A Eksponansiyel Moving Average'e gireceğiz. Bir öncekinde al sat stratejilerine girememiştik. Bu videoda gireceğiz inşallah. Önceki video ile ilgili bir sorun var mı? elli ve iki yüzü kullanmıştık.
Var.
Nedir?
Evet. Önceki videoda dokuz iki yüz elliye göre çizgiler çizmiştik.
Evet, al sat harita.
Onlar genel bir bilgim yani. dokuz olacak.
Ha şey diyorsun. Çok güzel bir soru. Bunları ben sordurmuyorum bu arada. Sıfırdan sorular bunlar.
Aklıma geliyor.
İşte arkadaşlar şimdi mesela e, biz hareketli ortalamaya bastığımızda bizim karşımıza çıkan şey dokuz oluyor genelde.
Merak ediyorum.
dokuz Japonya'ya göre bir buçuk haftayı temsil eder. Japonya'da eski borsada altı gün varmış. Borsa altı gün açıkmış. altı gün çarpı bir buçuk dokuz yapıyor. bir buçuk haftayı temsil ediyor. Bunu Japonya'daki mumların buluşuna kadar götürüyorlar. Hatta M A C D dokuz yirmi altı diye gider. yirmi altı da Ichimoku'da öyledir hatta diğer indikatörlerden. Bunlar da dokuz yirmi altı deme sebepleri. Bir ayda dört tane hafta var. altı kere dört yirmi dört. İşte dört pazar çık yirmi altı yapıyorlar. Hani dört pazarı çıkıp otuz eksi dört deyip yirmi altı yapıyorlar. O da M A C D'deki dokuz yirmi altı oradan geliyor yine. Bunlar da ek bilgi yine kafanızda kalsın. Şimdi şeye geleceğim. elli ve iki yüz psikolojiktir. E, elli gün ve iki yüz günlük.
Ha.
Yani onlar kesinlikle Golden Cross ve Dead Cross'un açılımıdır. Virgül. Bizim için önemli olan şey kendi oluşturduğumuz hareketli ortalamalar belirleyeceğimiz için belirleyeceğiz onları. Hareketli ortalamaların kısanın uzunu yukarı kesmesi veyahut kısanın uzunu aşağı kesmesiyle ilerliyor. Bizim belirleyeceğimiz sayılar neye göre?
Neye göre?
Yani elli iki yüz dışında biz hangi sayıları, hangi rakamları alabiliriz? Bu videoda buna bir girelim gelin. Şimdi Şükrü, S M A'da kaldık. S M A'yı kapatalım gel. Bunu kapattık. Geldik göstergelerden E M A. Yani üstel hareketli ortalama. E M A. Bunu ekledik. İki tane ekleyeceğim yine. Çünkü bir tanenin bana faydası yok.
Bir şey sorayım mı her şey geçmeden?
Tabi.
S M A basitti.
Evet.
Bu üssel olması nasıl bir şey?
Ne fark ettiriyor? Nasıl hesaplanıyor?
Hı hı. Aynen.
Çok güzel bir soru. Ma lineer ilerler. bir, iki, üç, dört, beşi toplar. Topladığı sayı dizisine böler. Lineer olan budur. Logaritmik olan da bir, iki, dört, on altı, otuz iki. iki üzeri n olarak gider. Logaritma olarak, yani logaritmik gider.
Ha.
Bu daha ben kullan-, kullandığım bir şey. Neden? Fibonacci dediğimiz bir olay var. Sana bunu anlatacağım Fibonacci'yi. Fibonacci bizim için teknik analizin olmazsa olmazı diyebilirim. Fibonacci oranları hesaplanırken logaritmik hesaplanır. Logaritmik hesaplamalar olduğu için de ben bunu genelde logaritmik ortalamaları kullanıyorum. Hani biraz daha grafikte yakınla, yakınlaşmak adına. Ee, yine de sen hangisi hoşuna gidiyorsa, kullanınca sonuç daha anlamlı geliyorsa onu kullan.
S M A daha mantıklı gibi.
<laughs> Mantıklı ama E M A daha şey, e, güzel sonuç veriyor. Bunu nerede gördüm biliyor musun? Ülker hissesinde sana dedim ki mesela Ülker'i açtım. Şimdi sen bunun hareketli ortalama fiyatının üzerinde kalıyorsa dirençtir. Aşağısında kalıyorsa destektir. Trendler hareketli ortalamalara göre çizilmelidir. Şimdi sen burada iki yüzü belirledin günlükte. iki yüz günlük E M A dirençtir. iki yüz M A da dirençtir. Ben bunu bunda yaşadım. O yüzden bir anlatmak istiyorum arkadaşlar. Girdiler iki yüz yazalım Şükrü. M'ayı getirelim buraya, S, M A. Buna da iki yüz yazalım Şükrü.
Tamam.
M A'ya buraya geldim. iki yüz yazdım. Şimdi birini kırmızı yapalım. Şu bir tanesini kapattım. Bak gizledim. E M A iki yüz ve M A iki yüz değil mi?
Aynen.
İkisi de iki yüz günlük şu anda. Periyodum da günlük zaten. Bu arada dört saatte getirip de bazıları şey yapıyorlar. Yine bunu uyarısında bulunayım. Abi açıyor E M A'yı da M A'yı da iki yüzü dört saatlikte. Abi diyor iki yüz E M A'ya değdik diyor. iki yüz, iki yüz günlüğe değdik diyor.
Diğer videoda demiştik.
Heh, günlükte bakman lazım. İyi destek direnç için. Ha, kısa periyotlara çalışıyor.
dört saat kesin bir sonuç vermez diyebiliriz yani.
Günlük daha yakındır kesinliğe.
Ha.
Hani kesin hiçbir şey yok zaten ama günlük daha iyi.
Yani kesin değil de risk oranı daha az diyor.
Aynen. Şimdi geldik günlüğe. Günlüğe getiriyorum. iki yüz günlük E M A'da M A'da iyidir. Olumludur. Önemlidir. Bunların rengini değiştireceğim. Birininkini kırmızı yapacağım stilden. Bak bu kırmızı yeşil yap ki farkı gör her zaman.
Hı hı.
Bir de kalınlaştıracağım bir tık. Şöyle bir tane kalınlaştırayım. Tamam. Bunu da iki yüz yapacağım. Yine kalınlaştıracağım bunu stilden. Hemen bir tane kırmızı yeşil yapacağım bunu. Kalınlaştırdım.
Öbür videodaki gibi.
Aynen öyle. Şimdi çizimleri kaldırdım. Bak şimdi.
Alttan üste atmış. Alacağız mı şimdi?
Şimdi al gelmiş. Ama dikkat et.
Evet. Al gelmiş, ondan sonra bir düşüş olmuş.
Aslında bu şu anda karşılaştırdığımız şey şey değil. elli iki yüz olayı değil. Yani kısanın uzunu alı değil.
Ha, bu iki yüz iki yüzü.
Bu ikisi de iki yüz. Bunda hangisi daha anlamlı direnç olmuş?
Ha, pardon. Anladım.
Şimdi iki yüz M A ve iki yüz E M A. Şöyle baktığında hiçbir şey bilmezsen hangisi M A, hangisi E M A sence? Kırmızı mı M A, yeşil mi M A?
Kırmızı mı?
Bil, bilmiyorsan ya da bir şeyse hemen şuraya bakıyorsun. Yukarı. Bak yanında şey yazıyor. Rengi yazıyor. E M A iki yüzün yanında kırmızı renk var.
Hmm, S M A'nın yeşil.
Heh, demek ki S M A yeşilmiş. E M A iki yüz yüz yirmi birmiş şu anda.
Neye göre?
O biz belirledik, e, rengini ya.
Tam hayır yani S M A.
Hangisi daha anlamlı mı?
Aha.
Bak onun şimdi şeyine bakacağız. Bak buraya odaklan. Tam şuraya. Sence bu kırmızıdan mı dönmüş, yeşilden mi dönmüş?
Evet.
Burada. Tam burada.
Kırmızıdan dönmüş.
Heh, kırmızı hangisiydi? Sen E M A'yı kullanıyor olsaydın tam bu noktada, belirttiğim noktada satardın direnci geçemedi diye.
Ha.
Ama sen M A'yı kullanıyor olsaydın dirence daha var derdin, dururdun. Halbuki senin zaten E M A'n sattı ve fiyat düşmüş gördüğün gibi.
Hı hı.
Alaşağı gelmiş. Yani bu şu demek oluyor. E M A tutmuş. Daha güçlü bir sinyal vermiş.
S M A ileriye doğru mu yapmış?
S M A biraz daha geniş bırakıyor.
Ha.
O yüzden. Şimdi bu M A'yı kapattım. Bu dersimizde E M A'yı işleyeceğiz dedik. M A kaldı. Ee, iki yüz demeyeceğim bu kez. Yani iki yüz ya da elli ya da yüz üzerinde çok durmayacağım. Ama şunu söyleyeceğim. elli, yüz, iki yüz. Bu üçü önemli. Psikolojik bunlar. Golden ve Dead Cross'ta da elli iki yüzü kullanıyorsun. Virgül. Biz kendi ortalamalarımızı belirlemeliyiz. Yani ben şuna karşıyım. iki yüz günlük kıramada üç yüz. Aslında bak mesela ben sana bunları tek tek anlatacağım da R S I indikatörü, M A C D indikatörü, işte Ichimoku, Bollinger Bandı, bunların hepsi hareketli ortalamalara göre bulunmuştur. Kendi al sat botunu oluşturacaksan E M A'yı kullanman lazım. Bilmen lazım. E M A'nın felsefesini öğrenmen lazım. Biz E M A'nın hesaplanışından ziyade mesela yukarı bir, iki tane E M A koymalıyız çünkü karşılaştırabilelim diye. Hani birbirleriyle al sat halini. Ne dedim sana? En basitidir. Kısa uzunu yukarı keserse al, aşağı keserse sat.
Aynen. Sat.
Budur. Biz şu anda E M A iki yüz dedik. E M A iki yüz demeyelim. Bak ben ne yapıyorum? Buraya geliyorum Fibo.
E sen ilk Sanki S M A daha mantıklı dedin. E M A daha tutarlı dedin.
Daha tutarlı. Normalde S M A mantıklı hesaplanışı insanlar adına hani direkt hesaplanışı ama E M A daha mantıklı.
Ha, tamam hesap. Tamam.
Daha tutarlı sonuç veriyor. Fibonacci sayı dizisi. Şimdi biz Fibonacci dedim ya sana kullanmalıyız falan diye. Ben kendim görsellere geldim Fibonacci dizisine. Bak Fibonacci dizisini görüyor musun? Hatta şunu açalım. sıfır, bir, iki, üç, dört böyle gidiyor.
Hı hı.
Hani bunun ne, olayı ne Fibonacci dizisinin? E, yine sana Fibonacci'de anlatacağım ama virgülleyelim buraya. Hatta parantezleyelim diyelim. E, sıfır, bir, sıfır, bir, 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 iki, iki, bir, üç, üç, iki, beş.
Tekrarlıyor.
Bir öncekiyle toplanarak ilerleyen bir dizidir Fibonacci.
Ha tamam.
üç, beş, sekiz, sekiz, beş, on bir, on üç, on üç, yirmi bir, otuz beş, elli beş, seksen dokuz böyle bir ilerler. Yani bu dizi bizim için E M A'nın aslında kullanma stratejisi. Burada gördüğün iki tane say-, sayı söyle bana.
beş sekiz.
Heh, beş sekiz mi dedin? Geldin.
Evet.
Girdiler. Birini beş yap. Kısayı yeşil yap. Her zamanki taktik.
iki yüz elli mantığında aslında.
Mantık aynı. Sayı farklı.
Anladım.
Yani kendi stratejini oluşturma bu. Bunu da sekiz yap. Bunu da kırmızı yap. Çünkü sekiz uzun ya. Geldin girdiler. Bunu sekiz yaptın.
Önemli mi peki? Gerek var mı?
Rengi neden önemsiyorum ben? Çünkü renkler aslında hani şey oluyor. Yeşil kırmızıyı kestiğinde.
Yo yo, kendi stratejini oluşturmak.
Çok önemli. Benim kendi indikatörüm var. Mesela katıla sunduğum şu indikatör.
Ha.
Ee, arkadaşlar katıl içerisinde ücretsizdir bu. Davetle alınıyor. Merton indikatörü. Bu full al sat veriyor. Mükemmel de sonuçlar elde ettiriyor bana. Bunun oluşturulması buna bağlıdır. Yani botu da var, kendi de alıp satıyor.
Kendi mi alıp satıyor bu?
Ama ben insanların hesabına bunu kurmuşum. Al sat sinyali gönderiyor. Ya da içeriğine girdiğinde al sat görüyor. Bunun oluşturulma şekli hareketli ortalamalardır.
Bilmeyen adam o zaman girip senin alsatına göre alıp satabilir.
Direkt alıp satabiliyor. Hani hiçbir şey bilmese bile şu indikatöre bakarak bir şeyler yapabiliyor.
Ama gene de dinleyin. <laughs> Önemli.
<laughs> beş ve sekiz birbirine biraz yakın olduğu için çok bak dikkat et, üst üste binmiş gibi gözüküyor. Bunların arasını biraz açalım diyorum. beş kalsın.
Tamam.
Uzunu biraz seç, başka bir şey.
yirmi bir seçelim.
Biraz daha uzat.
elli beş olsun.
Tamam.
seksen dokuz olsun ya.
Tamam, seksen dokuz diyelim. Bak dikkat et, biraz daha şu an anlamlı oldu. Bak şimdi bizim olayımız neydi? Yeşil kırmızıyı aşağı kesinde sattı. Yani dur.
Yukarı kesmiş burada.
Yeşil kırmızıyı aşağı kesinde sat.
Tamam.
Kısa uzunu aşağı kesinde sat.
Tamam.
Yukarı kesinde al. Kısa yeşil uzun kırmızı. Doğru muyum?
Aha.
O zaman şurada sattırmış mı bana?
Evet, orada sattırmış.
Çok güzel bir yerde sattırmamış mı?
Çok iyi yapmış.
Düşmüş. Geri burada aldırmış.
Orada da aldırmış aynen.
Çıkmış. Geri burada sattırmış. Düşmüş. Şu an aldıracak. Yani aslında bunu B T C'ye gelirsek çok tuttu bak. Sattırmış. Aldırmış.
Ya bu çizgiler işte kırılım noktası, direnç gibi bir şey oluyor.
Heh. Aldırdığı yere bakar mısın? altmış binde aldırmış. doksan üç binde sattırmış.
Tüm olay şey gibi.
Aslında bunu biraz daha böyle üstüne çalışsan. Sen ne dedin? Şuradan seçtin. Örnek veriyorum. İşte beş ile kaçta kaç seçtin? beş ile seksen dokuz seçtin. Ben bunu ne yapıyorum biliyor musun? beş seksen dokuz deniyorum. beş elli beş deniyorum. sekiz seksen dokuz deniyorum. İşte kısa uzun kısa uzun kısa uzun kısa uzun.
Ha, tek tek.
En fazla ben bunu hatta şey yapıyorum. Biraz ben ee, şeyim o konularda. Bunları yazıyorum abi, tamam mı? Buraya şöyle şeylerim var. Ajandalarım var.
Önce beş seksen dokuzun doğruluğunu yazıyor. Sonra elli beş seksen dokuzun doğruluklarını. En çok doğruluğu veren iki tanesini alıyor.
Matematikte şimdi öyle soru çözersen çok uzun olur ama mantıklı olana başlarsan aynen
Heh, daha fazla sonuç verir. Tutarlı sonuç verir. Şimdi bu da tamam. Anlaşıldı mı?
anlaşıldı.
Geldim buraya. Sana işte burada al vermiş, burada sat vermiş. Bir strateji daha oluşturan beş seksen dokuz değil de bu sefer beşi değiştirelim, sekiz yapalım. Uzunu bana başka bir şey söyle buradan. Çok da gitme.
yüz kırk.
Arayı ne kadar açarsan daha az sinyal verir.
Ha, risk artar o zaman.
Yok, risk azalıyor. Adam bir Şam'da bir Bağdat'ta sinyal vermiyor. O zaman da al sat yapamıyorsun.
Ha, al aynen. Ha, o manada para kazanamazsın.
Az al sat çıkıyor. Ya az işlem yaparsın.
Aynen. sekiz mi yaptık?
Bir sekiz, bir de buradan şuralardan.
E, tamam elli beş olsun ya.
Tamam. Bunu da elli beş yapalım.
E, bu da riskli olmaz mı ama yakın ya birbirine.
Yo, çok olmaz. Bak görürsün şimdi. Bak yine aynı. Burada al vermiş. Burada sat vermiş. Bu biraz daha yukarıda sat vermiş aslında.
Hmm. Ama düş, düşmüş aslında.
Sattan sonra düşmüş işte.
Bir an çıkmış ya, orada aldırdı mesela düşmüş.
Ama aldırmamış ki bak. Bir tane aşağı kesmiş. O yüzden diyorum.
Yeşile odaklanmadım ben, pardon.
Heh. Bak ben bazen bunun şeyini kapatıyorum çünkü şuradan gizliyorum.
Doğru.
Heh.
Yeşil biraz mumla karışmış ya, o yüzden ya.
Bak gizliyorum bunu. Gördün mü bak.
Ha bak böyle güzel oldu.
Böyle daha iyi oluyor. Mesela nerede sattırmış? Burada sattırmış.
Aynen.
Geldim.
Düşmüştü.
Burada aldırmam. Ha, burada aldırmış.
Aynen.
Ha, bu yüzde yüz sonuç veriyor olay zaten saçma. Öyle bir şey olsa biz burada oturmayız.
Ağır bir parayın yani.
Yani içinden geçeriz. O yüzden arkadaşlar kendi stratejinizi oluştururken hayal kurmayın. Gerçek rasyonel olun. Ben şuna çok karşıyım. Ya işte ben buradan Lambo alacağım işte yüz dolarla.
Coin'e girerek böyle kesin zengin para içinde bolacağını düşünmeyeceksin.
Yok.
Risk var.
Sen buradan, ben her zaman şunu söylüyorum. Sen on sekiz yaşında bir adamsın. Şu an üniversiteye geçtin inşallah. Üniversitede senin okuduğun bölümün sonunda beş sene okuyacaksın. Alacağın maaş ilk etapta asgari ücret. İlerledikçe inşallah işte otuz bin, kırk bin, elli bin, yüz bin daha fazlası inşallah.
Sabır.
Ama burada şu önemli. Sen beş sene okuyorsun ve sürdürülebilir bir gelecek için. Şurada adam akıllı
Gelecek de yok aslında. Yani kes sür- sürdürülebilir.
yani işte
Bir anda batabilirsin.
gibi. O şurada ama bunu yapsan, burada üniversitede verdiğin emeği burada versen zaten yürürsün Allah'ın izniyle.
Ama aynen. Mesela ben girmeden önce ben de Bitcoin'de böyle gireceğim, öyle milyarder olacağım kafasındaydım. İşe girince anladım ki bu işler sabır ve risk işi.
Aynen öyle.
Kesin olacak diye bir şey yok hiçbir zaman.
Risk yönetimi bir numara. Risk yönetimi iki numara kırılım. <laughs> Ee, burada da anlatacağımızı anlattık. Bitirelim.
Tamam.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Sorular yorumlara bekliyoruz.